Selam arkadaşlar, herkese türev soru çözümleri 17. video ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bu videoda maksimum minimum problemlerinden bahsedeceğiz. Onlarla ilgili sorular çözeceğiz. Hemen geçelim ilk sorumuza bakalım. A ve B pozitif tam sayılar ve A eşittir 4 artı x, B eşittir 6 eksi x ise A çarpı B'nin en büyük değerini sormuş bize arkadaşlar. Normal A çarpı B yapalım ilk önce. A çarpı B eşittir 4 artı x çarpı 6 eksi x yapıyor değil mi arkadaşlar? Evet. Bunun ne olur? İşte birincileri dağıtalım. 4 kere 6 24 eksi 4x. X ile 6'yı çarptık. Artı 6x eksi x kare. Yani düzenleyince de ne yapıyor? Eksi x kare artı 2x artı 24 yapıyor arkadaşlar. Şimdi maksimum minimum problemlerinde bizden en büyük değeri en küçük değeri şeklinde ifadeler kullandığı zaman biliyorsunuz ki maksimum minimum ekstremum noktaları vardı. Hani şu yerel ekstremum noktaları, yerel maksimum minimum noktaları ne yapıyorduk oralarda? Türevi direkt alıp sıfıra eşliyorduk. Burada da aynı kural geçerli. Türevini alın arkadaşlar. Sorduğu neydi? A çarpı B'nin. Türevi diyelim. Eksi 2x artı 2 yapıyor. Sonra onu hemen sıfıra eşle. Eksi 2x artı 2 eşittir 0. Buradan 2 parantezini alırsak eksi x artı 1 yapar. Eşittir 0. X ne yapıyor arkadaşlar? 1 oldu değil mi? X 1 oldu. Hemen yerine yazalım normal şartlarda neydi bu? Eksi x kare artı 2x artı 24'tü. 1 yazdık. Eksi 1 artı 2 artı 24 yaptı. Buradan da 25 sonucuna ulaştık arkadaşlar. Alabileceği en büyük değer 25 olduğunu gördük. Evet, hemen diğer sorumuza geçelim. A pozitif bir gerçel sayı olmak üzere kenarları A santimetre ve 8 eksi A, 2A santimetre olan dikdörtgenin alanı en çok kaç santimetre karedir? Hemen ne yapıyoruz? Normal bunun alanını bulurmuş gibi yapıyoruz. Kenarlarını vermiş bize, dikdörtgenin alanını nasıl hesaplıyorduk? Kısa kenar çarpı uzun kenar. A çarpı 8 eksi 2A. Açarsak ne olur bunları? Eksi 2A kare artı 8A olur değil mi arkadaşlar? Tamam, alanı bu şekilde hesaplanıyor. Ama bizden ne istiyor? Biz bunu nasıl bulacağız? En çok kaç santimetre karedir? Türevini alıp hemen bir sıfıra eşitleyelim. A kaç oluyor? Bakalım. Evet, türevini alalım hemen. Alanın türevini alacağız. Türevini alırsak ne yapar? Eksi 4a artı 8 yapar. Hemen bu eksi 4a artı 8'i şu şekilde yazabiliriz. 4 parantezini alalım. Eksi a artı 2 yaptı. Eşittir 0. Buradan da a eşittir 2 mi çıktı arkadaşlar? Demek ki a yerine 2 yazmamız istiyor. Hemen burada 2 yazacağız arkadaşlar. Eksi 2 çarpı 4 artı 2 yazıyoruz. 16 yaptı. Yani eksi 8 artı 16 8 yapar değil mi arkadaşlar? Demek ki alabileceği en çok 8 santimetre kareymiş.
Şimdi gelelim diğer sorumuza bakalım. Evet, sorumuzda ne istemiş bizden? Şekildeki gibi dikdörtgen biçiminde ve kenarlarında duvar bulunan bir bahçenin üç kenarına bir sıra tel çekilmiştir. Bakın dikkat edin. Üç kenarına bir sıra tel çekilmiş. Herhalde şuralar değil mi? Şöyle şuralar, şurası, şurası ve şurası. Evet. Bir kenarda duvar. Şimdi ne diyor bize burada? Kullanılan telin uzunluğu 80 metre ise bahçenin alanı en çok kaç metrekaredir? Şimdi bakalım arkadaşlar, şuraya A desek, buraya A desek, buraya B desek, burası da B olur değil mi? Şimdi burayı bulduk. Bizden ama bize ne lazım? Bize 80 metre. Bak telin uzunluğu demiş. 2A artı B eşittir 80'miş. Bunu biliyorum değil mi? Bunu biliyorum. Bahçenin alanı en çok kaçtır diyor. Yani A çarpı B'nin maksimum değerini istemiş bizden değil mi? Tamam, çok güzel. A çarpı B'nin maksimum değerini istemiş benden. Şöyle yapabilir miyiz? Buradan B'yi A cinsinden yazabilir miyiz? B eşittir 80 eksi 2A yapmaz mı arkadaşlar? Buradan da A çarpı 80 eksi 2A yazabiliriz değil mi? O da ne yapar? Eksi 2A kare artı 80A yapar. Hemen bunun türevini alalım. A çarpı B'nin türevi eşittir. Eksi 4A artı 80 yaptı. 4 parantezini alırsak eksi A artı 20 yapar. 0'a eşitledik. Buradan A eşittir ne çıktı arkadaşlar? 20 çıktı. Hemen 20'yi yerine yazacağız o zaman. Eksi 2 çarpı 20'yi yerine yazacağız. Ne yapar? Ya da şu şekilde yazalım. Şu şekilde yazalım. Şunu alalım. Bunu bulacağız ya biz. 20 çarpı 20 ile 2 çarparsak 40, 40 yapıyor değil mi burası? 20 çarpı 40. 2 kere 4, 8. 2 tane de 0 var. 800 olarak buluyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer sorumuza bakalım. A ve B x ekseni üzerinde, C ve D parabol üzerinde olmak üzere A, B, C, D dikdörtgenleri çiziliyor. Evet, yani buraya bir dikdörtgen çiziyor. Bakın arkadaşlar, burada bir dikdörtgen var. Ama tabii bu dikdörtgen değişebiliyor. Bu dikdörtgenlerden alanı en büyük olanın nedir? Bunu soruyor bize. Şimdi biz burada ne yapmalıyız sizce? Ne yapmalıyız? Nasıl yapsak iyi şeyler alırız? Şimdi şöyle desek arkadaşlar. Alanı en büyük demiş değil mi? En büyük demiş. Ne diyor? A ve B x ekseni üzerinde, C ve D parabol üzerinde. Tamam. A ve B x ekseni üzerinde olmak üzere A, B, C, D dikdörtgen çiziliyor. Şimdi arkadaşlar burada ne yapalım acaba? Burada şöyle bir şey yapalım. Şimdi Diyelim ki buraya x dedik biz. Şimdi alanın en büyük olmasını istiyoruz ya. O zaman burası da x olsun değil mi? Hatta şurası ne yapar arkadaşlar? Öyle bir şey yaparsak, çünkü bak biliyoruz buradan 3 eksi x kare yapmaz mı? Yani burası x'e 3 eksi x kare yapıyor değil mi? Tamam, bunu da bulduk. Aa, çok güzel. Bak uzunluğu biliyorum. Şurayı da biliyorum. Yani ben buraya x dedim. Buraya da x dedim. Tamam. Bunların çarpımları alan vermez mi bana? Alan eşittir x, 2x çarpı 3 eksi x kare yaptı. Tamam, bunu bulduk. Şimdi bunu bulduk. Hatta açarsak ne yapar? 6x eksi 2x küp yapar. Şimdi buradan alanın türevini alalım. 6 eksi 6x kare yaptı değil mi arkadaşlar? Bunda da şu şekilde yazamaz mıyız? 1 eksi x kare. Dikkat edin burada 1 eksi x kare 1 eksi x 1 artı x diye yazılır. Buradan da yani x yer eksi 1'e 1 çıkar değil mi arkadaşlar? Eksi 1'e 1 bulduk. Şimdi o zaman en büyüğünü istiyor. 1 alırım değil mi o zaman en büyüğünü istiyorsa? X'i 1 aldık. Alan 2 çarpı 2'den 4 olarak buluyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer sorumuza bakalım. Ne demiş bize burada? Y eşittir x kare parabolünün A 3 0 noktasına en yakın noktasının koordinatlarının toplamı. Şimdi ben şunu şu şekilde yazabilirim arkadaşlar. Bakın. Şöyle yapalım. Şöyle çizdik ya. Şimdi bu x kare şöyle bir şey değil mi ya arkadaşlar? Hatırlamışsınızdır herhalde. Biraz yukarı kaydı bizimki. Şöyle tam şuradan geçecek. Ya işte buna benzer bir şey. Bir tane daha çizeceğim artık. Olursa olur. Hep yukarı kayıyor. Ne biçim iş bu? Heh. Sözde programın işte iyi tarafını kullanalım diyoruz ama olmadı. Tam güzel. Fena değil şimdiki. Şimdi gelelim y eşittir x kare. Parabolü bu şekilde. Ne demiş bize? 3 0 noktası alın demiş. Şurada bir yerde 3 0 noktası var demiş. O 3 0 noktasından A noktasına en yakın istiyor. Şöyle şurada bir nokta olur değil mi? Diyelim ki böyle bir nokta oldu. P noktası olsun burada. Şimdi P noktası olsun. Şurası da X olsun. O zaman X'e X kare olmaz mı P noktasının koordinatları? Tamam. AP uzunluğunu sormuyor mu bize arkadaşlar? Değil mi? En yakın noktasının koordinatları toplamı. İlk başta benim bir AP uzunluğunu bulmam lazım. Ne yapacağız o zaman? Nasıl yapıyorduk onu? Uzun bir uzantısı vardı karekökümüzün. X kare eksi 0 Karesi artı x eksi 3'ün karesi. Bakın ne yaptık? Y yani y'den y1 eksi y2 ya da y2 eksi y1 artı kareleri artı x2 eksi x1 şeklinde bunun karesini aldık değil mi? Hatırlayın bunları. Sonra buradan ne çıkıyor arkadaşlar? X üssü 4 artı x kare eksi 6x artı 9 çıkıyor. Şimdi bunu bulduk. Tamamdır. Şimdi bu AP uzunluğunun nesini alacağız? Türevini alacağız. Bunu ve sıfıra eşitleyeceğiz değil mi? Tamam. Türevini alalım hemen. 4x küp artı 2x eksi 6. İçin türevini aldım. Bölü 2 kök içinde x4 x üssü 4 artı x kare eksi 6x artı 9. Tamam. Bunu neye eşitleyeceğiz? Sıfıra eşitleyeceğiz. Buralar beni ilgilendirir mi? İlgilendirmez. Sadece üstü beni ilgilendiriyor. Tamam arkadaşlar. Evet, üstü beni ilgilendirdiğine göre o zaman burayı da şey olarak açabiliyor muyum? Bakalım. 4, 4, x küp artı 2x eksi 6 eşittir 0. Şimdi burada ne yapalım? Hemen şunları iki parantezine alsak 2x küp artı x eksi 3 yapıyor değil mi arkadaşlar burası? Şurası bakın burada zaten direkt görülüyor. X'e 1 verin arkadaşlar 0'a eşliyor. X'e 1 verince y ne yapar arkadaşlar? Y'de 1 yapmaz mı? Koordinatlar toplamı demiş zaten. 2 olarak çıkıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Fx eşittir x kare eksi 7x artı 14 parabolü üzerindeki bir noktanın koordinatları toplamının alabileceği en küçük değer. Şimdi şöyle bir şey değil mi? Herhangi bir eğri var elimizde. Burada parabol üzerinde bir nokta al demiş. Noktayı aldık. X dedik. Diğeri ne olur o zaman? X kare eksi 7x artı 14 olur değil mi? Evet, noktamızı belirledik. Koordinatlar toplamı diyor. Koordinatlar toplamı bu ikisinin toplamı x kare eksi 6x artı 14 yapmadı mı? Koordinatlar toplamı. Tamam, bunu bulduk. Hemen koordinatlar toplamını bulduk. Sıkıntımız yok. Şimdi ne yapıyoruz? Türevini alıyoruz. 2x eksi 6 eşittir 0 diyoruz. X eşittir 3 çıktı. Şimdi 3'ü yerine yazdığımız zaman ne oluyor bakalım. X eşittir 3 için 9 eksi 18 artı 14'ten ne yapıyor arkadaşlar? 5 olarak sonuca ulaşıyoruz. Şimdi gelelim diğer sorumuza bakalım. Y eşittir 3 bölü x eğrisi üzerinde birinci bölgede olup orijine en yakın olan noktanın koordinatı nedir? Şimdi birinci bölge dediği için ne yapacağız? Şöyle düzgün yapalım.
Hemen bir tane birinci bölge çizelim arkadaşlar size. Bakın birinci bölgeyi çizdik. Şurada bir tane ne varmış? Eğrimiz varmış. Eğrimiz diyor ki orijine en yakın uzaklığı. Şöyle olmaz mı orijine en yakın uzaklığı arkadaşlar? Burası olur değil mi? Burası orijin. Şimdi bu A noktası olsun. Tamam. Bu da ne doğrusuydu? Y eşittir 3 bölü x doğrusuydu. Tamam. Burası o zaman A noktası x'e 3 bölü x noktası olur değil mi? Şimdi AO uzunluğunu sormuş bize aslında. Orijine en yakın olan noktanın koordinatı. Aslında koordinat soruyor da AO uzunluğunu bulalım bakalım. Nasıl yapıyorduk? Burada x'leri çıkarıyorduk değil mi? AO uzunluğu x kare artı 9 bölü x kare. Buradan ne yapar arkadaşlar? X kare artı 9 çarpı x üssü eksi 2 yapar değil mi? Bu şekilde bırakalım. Şimdi bu AO uzunluğunun türevini alalım. Sıfıra eşitlersek ne olacak o zaman? Hemen üst tarafı sadece yazıyorum. 18 x eksi 3 eşittir 0 olacak. Buradan da ne çıkar? 2x eşittir 18 bölü x üssü 3 olur. X üssü 4 eşittir 9 olur. Buradan da x kök 3 y kök 3 olarak çıkıyor arkadaşlar. Koordinatlarını sormuş. Kök 3'e kök 3 noktasıymış demek ki. Şimdi geldik diğer sorumuza. Evet, bir çember vermiş. 4'te bir çember yandaki şekilde O ve yarıçapı AO, AO, OB 4 santim. Yani şurası neymiş? 4 santim olan 4'te bir çember yayı üzerinde N noktasından yarıçaplara inen dikme ayakları K ve L'dir. Tamam. Üzerindeki N noktası. Burası N noktası, onun üstünde OKNL dikdörtgenin en büyük alanını sormuş bize arkadaşlar. Şimdi burada ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Burası 4 ise şurası da 4 değil midir arkadaşlar? Evet, 4'tür. Şimdi ne vardı bu dik üçgenlerde hatırlayalım. İkizkenar dik üçgenler bura A, bura A ise bura A kök 2 oluyordu. O zaman 4 bölü kök 2 ne yapar arkadaşlar? 4 kök 2 bölü 2'den 2 kök 2 yapar. A buldum. Ben bunun bir kenarını buldum. Tamam, çok güzel. Dikdörtgenin en büyük alanı mı demiş bize? Buna göre o KNL. Ha ama bir dakika, bir dakika. Tamam, bulduk da. Şimdi bakalım ne yapalım burada? Oradan mı gitsek acaba? Ben buradan şeyi buluyorum. Bu olacak diye bir şey yok.
Denk de gelebilir ama yok. Şimdi şöyle yapalım. Burası 4. Buraya A diyelim. Buraya B diyelim. A kare artı B kare eşittir 4'ün karesi yapıyor değil mi? Pisagor teoreminden. Şimdi alan nasıl hesaplanıyordu? A çarpı B'den hesaplanıyordu. Buradan da ben B'yi bulabilirim. B kareyi tek bırakırsam 16 eksi A kare yapar. Buradan da B ne olur? 16 eksi A kare kök içinde olur. Yani ben o zaman buraya A çarpı kök içinde 16 eksi A kare yazabilirim değil mi? Şimdi bunun alanın nesini alacağız? Türevini alalım. Kök 16 eksi A kare artı A bölü 2 kök içinde 16 eksi 2A kare. Daha bitmedi ama. Eksi 2A karenin de şimdi bu eksi A karenin de türevini alırsak eksi 2A yapıyor değil mi? Yani eksi olacak şurası. Şurası eksi olacak. 2A yapıyor dedik. A vardı zaten. Şunlar da gittiler. Yani ne oldu? 16 eksi A kare eksi A kare bölü 16 eksi 2A kare. Neden 2A kare yazmışım ben ya? Yanlış yazmışım. Oo, bakın eksi var burada. 16 eksi A kare. Şimdi bunu da düzenlersem ne çıkar arkadaşlar? Düzenlediğimiz zaman. 16 eksi A kare eksi A kare bölü kök içinde 16 eksi A kare çıkar. Buradan da 16 eksi 2A kare bölü kök içinde 16 eksi A kare olur. Tamam, buna da ulaştık arkadaşlar. Sıfıra eşitleyeceğiz ya, yukarıdakine eşitliyoruz değil mi direkt? 16 eksi 2a kare eşittir 0 dedik. Tamam. Şimdi buradan 2a kare 16 yapıyor. A kare eşittir 8 oluyor. Buradan da a eşittir 2 kök 2 oluyor. A 2 kök 2 olursa yerine yaz. B de 2 kök 2 olur. O zaman ilk bulduğumuz da doğruymuş mantıken düşündüğümüz ama böyle yapmak daha sağlıklı. A çarpı B'yi soruyordu bize. 2 kök 2 çarpı 2 kök 2 ne yapar? 8 santimetre kare olarak buluruz arkadaşlar. Evet, gelelim son sorularımızdan bir tanesi daha var ama. Yarıçap uzunluğu 2 santim olan bir kürenin içine yerleştirilen maksimum hacimli dik silindirin yüksekliği kaç santimdir? Şimdi arkadaşlar vermiş zaten şekli. Şimdi Burada bakmamız gereken yarıçap uzunluğu 2 santim olan bir küre diyor. Tamam. Merkezini vermiş. 2'ye 2 yapmaz mı burası? 4 yani değil mi? Şimdi şurası da tam bu nokta, orta nokta zaten tam orta noktaya gelmez mi? Gelir. Şurası R. Burası da R'dir değil mi arkadaşlar? R'ye R. Şimdi ben buraya H desem 1'e 2 oran var. Burası 2H olmaz mı? Evet olur. Ben buradan ne buldum? Bakın şuraya bakın, Pisagor var. H kare artı R kare eşittir 2'nin karesi bulduk. Değil mi? Yani H kare artı R kare eşittir 4 buldum. Şimdi hacim, burada hacim nasıl buluyorduk biz? Pi r kare h'tan buluyorduk değil mi? <clears throat> Maksimum hacim diyor. Pi çarpı r kare çarpı h, 2h'ın karesi olacak değil mi? Yani pardon 2h yazacağım sadece. Tamam. Şurada R yerine ne yazabiliriz arkadaşlar? R yerine buradan R kare eşittir 4 eksi h kare ya. Buradan R ne yapar? Kök içinde 4 eksi h karenin kökü. Pi çarpı R kare yerine direkt yazabiliyorum zaten. 4 eksi h kare çarpı 2h. Değil mi? Burayı da bulduk. O da eşittir. Ne çıkıyor arkadaşlar burası? Pi çarpı 8h eksi 2h küp çıktı. Tamam, bunu bulduk. Şimdi bunun türevini alalım arkadaşlar. Türevini alıp neye eşitleyeceğiz? Sıfıra eşitleyeceğiz. Sıfıra eşitlersek ne oluyor? Bakalım. 8 eksi 6h kare eşittir 0. Yani buradan da 8 eşittir 6h. Hatta şöyle yapalım. 8 bölü 6 eşittir h kare. Buradan da 4'e 3 yapar. Değil mi? Buradan da h ifadesi 2 kök 3 bölü 3 mü yaptı? Evet. Onu bulduk. Bizden 2h istemiş. 2h eşittir 2 çarpı 2 kök 3 bölü 3'ten 4 kök 3 bölü 3 olarak buluyoruz arkadaşlar. Gelelim bu videodaki son sorumuza. <clears throat> Bir kenarı y eşittir 4 doğrusu, diğer kenarı y ekseni ve bir köşesi de y eşittir x kare eğrisi üzerinde değişen dikdörtgenlerden en büyük alanlısını istemiş. Hemen bakalım ne yapmamız lazım burada. Şimdi buraya baktığımız zaman şimdi şurası x olsun arkadaşlar. Yani şuraya biz x diyelim. Tamam. Burası x olursa ve bu şöyle bir durum var. Ne dedi? Bize eğrimize y eşittir x kare dedi. O zaman şurası x'e x kare olmaz mı? Evet. O zaman şurası da x kare yapar. Değil mi? Orası x kare yaptı. Tamam. O zaman şurası ne yapar?
4 eksi x kare yapar. Çünkü oraya kadar 4. Tamam, bunu bulduk. Hemen alan nasıl hesaplıyoruz? Alan eşittir x çarpı 4 eksi x kare. Buradan da 4x eksi x küp yaptı değil mi arkadaşlar alanı? Tamam, hemen ben bunun nesini buluyorum? Alanın türevini buluyorum. 4 eksi 3 x kare yaptı. Ben buradan sonra bunu eşitliyorum. 4 bölü 3 kök içinde x mi yaptı arkadaşlar? Bakın x'i bulduk. Ne yapacağım ben bu x'e şimdi? Alanda yerine yazacağım. Alanı ne bulmuştum ben? 4x eksi x küp bulmuştum değil mi? Evet. Yerine yazalım şimdi. Yerine yazınca ne çıkıyor bakalım. 4 çarpı 2 bölü kök 3 eksi 8 bölü 3 kök 3 mü yaptı? Evet. Burayı da 3 ile genişletirsek zaten burada bir 8 var. 24 eksi 8 bölü 3 kök 3 yapar. 16 bölü 3 kök 3 olması lazım. Bakalım bir yerde yanlışlık yapmadık inşallah. Şimdi x küp denilen yere nasıl yazdık bunu? Kök 3 kök 3 kök 3 3 kök 3 yaptı. Tamam. Burada bir sıkıntı yok. Tamam, bu şekilde çıktı arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.